İlişkilerimizin tesisinin yüzüncü yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Sayın Karis'i ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Görüşmelerimiz vesilesiyle kıymetli mevkidaşımla Türkiye-Estonya ilişkilerini geliştirme yönündeki ortak irademizi teyit ettik. Bu istikamette atacağımız müşterek adımları ele aldık. Her alanda işbirliğimizi ilerletme potansiyeline sahibiz. dört yüz yirmi dokuz milyon dolara ulaşan ticaret hacmimizi ve karşılıklı yatırımlarımızı daha da artırabiliriz. Geçen yıl tesis ettiğimiz Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitesi'nin ilk toplantısını inşallah en kısa zamanda Türkiye'de gerçekleştireceğiz. Bu toplantıyla ekonomik ve ticari ilişkilerimiz bakımından yeni bir yol haritası da belirlemiş olacağız. NATO müttefikleri olarak savunma sanayi alanında tesis ettiğimiz mevcut işbirliğini ilave somut projelerle geliştirebileceğimiz inancındayız. Bilim ve teknolojiden eğitim, kültür ve turizme uzanan geniş bir yelpazede ilişkilerimizin çeşitlendirilmesini, işbirliğimizin geleceğine yapacağımız önemli yatırımlar olarak addediyoruz. Dijital dönüşüm, dijital uygulamalar ve siber savunma konularında Estonya dünyada önemli bir konuma sahip. Görüşmelerimizde bu alanda sahip olduğumuz tecrübelerin paylaşımı üzerinde de durduk. Yakın ikili ilişkilerimizin ve NATO bünyesindeki dayanışmamızın sağlam temeller üzerinde güçlenerek devam edeceğine samimiyetle inanıyorum. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriyle güncel bölgesel ve küresel meseleleri de ele aldık. Her vesileyle vurguladığımız üzere Avrupa Birliği'ne tam üyelik stratejik hedefimizdir. Birliğin de Türkiye'ye benzer bir perspektiften yaklaşmasının müşterek menfaatimize olduğu aşikar. Estonya'nın da bu anlayış temelinde Türkiye'ye olan desteğinin artarak devam edeceğine inanıyorum.
Bu beklentimi Sayın Karis'le de bu vesileyle paylaşmış oldum. Görüşmelerimizde Ukrayna'daki savaşa yönelik gelişmeleri de ele aldık. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine olan desteğimizin altını bir kez daha çizdim. Ukrayna'daki yıkımın bir an evvel son bulması ve taraflar için adil, nihai çözüme ulaşılması ancak diplomasiyle mümkündür. Taraflara yönelik bu yöndeki telkinlerimizi sürdürüyoruz. Rusya'nın dışlandığı girişimlerin arzu edilen sonuçları vermeyeceğine dair görüşümüzü de koruyoruz. Gazze'de yaşanan vahşet de hiç şüphesiz gündemimizdeydi. İsrail'in uluslararası toplumun kalıcı ateşkes çağrılarına rağmen Gazze'de sürdürdüğü katliamlar sadece bölgesel istikrarı değil, küresel güvenliği de tehdit etmektedir. Gazze'deki bu barbarlığın sorumluları uluslararası hukuk önünde er ya da geç hesap verecektir. Bu konunun takipçisi olduğumuzu da buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Gazze'deki insani felaketin sona ermesi için öncelikle acil ateşkes ve insani yardımların ulaştırılması ihtiyacı devam ediyor. Türkiye olarak bu konularda elimizden gelen ne varsa yapmaya devam edeceğiz. Kalıcı barış iki devletli çözümden geçiyor. Uluslararası toplumun artık ağırlığını koyması lazım. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanı'na ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Thank you.
Thank you. Dear President, esteemed journalists, it has been a uh, true joy to receive a most heartwarming welcome.
Çok teşekkürler. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli basın mensupları, son derece güzel bir karşılamayla karşı karşıyayız.
Minnettarım. I highly value the opportunity to be here in beautiful Ankara to mark the important occasion and celebrate the one hundredth anniversary of diplomatic relations and friendship between Estonia and Turkey.
Gerçekten çok teşekkürler ev sahipliğiniz için. Çok güzel Ankara şehrine geldik ve burada son derece önemli bir vesileyle bulunuyoruz. Türkiye ve Estonya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin ve dostluğun yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz.
The continuity of our good relations and your friendship is invaluable.
İyi ilişkilerimizin devamı, dostluğumuzun devamı bizler için çok kıymetli.
Cultural Helps us to further strengthen strong relationships.
Aramızdaki kültür alanındaki paylaşımlar ilişkilerimizi daha da güçlü kılıyor.
Therefore, I am pleased that as a special gift to our Turkish friends, we could organize a wonderful concert in Ankara just a few weeks ago in cooperation with Turkish Ministry of Culture and Tourism to celebrate the centennial of our friendship.
Dolayısıyla gerçekten özellikle Türkiye'deki dostlarımıza bir hediye olarak bir, daha birkaç hafta önce Türkiye Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile işbirliğinde özel bir konser düzenledik. Bu konser vesilesiyle Estonya Filarmoni
The Estonian Philharmonic Chamber Choir and Tallinn Chamber Orchestra, conducted by Tõnu Kaljuste, presented exquisite selection of pieces by the Estonian composers, including the most famous contemporary composer, Arvo Pärt.
Orkestrası, Oda Orkestrası gerçekten çok güzel eserler sergiledi. Estonyalı besteciler yer aldı ve aynı zamanda e, çok güncel bir
I would also like to thank the Turkish Embassy in Estonia for wonderful feast you organized to mark this anniversary, offering us a dinner full of delicious Turkish delights.
başka e, besteci de yine buradaki eserler arasında yer aldı. Dolayısıyla gerçekten son derece güzel bir dönemden geçiyoruz. Aynı zamanda bu vesileyle yine harika e, Türk lezzetlerini de tadabileceğimiz bir akşam yemeği de yiyeceğiz.
Relations between Turkey and Estonia are based on the Treaty of Friendship and Cooperation, signed on the first of December nineteen twenty-four by Estonian and Turkish envoys in Warsaw, Juhan Lepik and Ibrahim Tallinn.
Ve daha önce de bunlar da bizlere sağlanmış oldu bu vesileyle. bir Aralık bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde imzalanan Türkiye ve Estonya arasındaki dostluk anlaşması e, çerçevesinde yine e, bu çalışmalarımızı gerçekleştirdik ve gerçekten son derece önemli belgeler var.
It is my pleasure to present a framed copy of the most important documents establishing our diplomatic relations.
Karşılıklı iki ülkenin diplomatik ilişkilerini destekleyen.
Estonia opened its first consulate general in Istanbul as early as nineteen twenty-nine.
Estonya ilk konsolosluğunu bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'da açmıştı.
In the same year, Turkey opened its diplomatic mission to Baltic states based in Riga.
Aynı yıl yine Türkiye Baltık ülkeleri için Riga'da bir misyon açtı.
Then the first president of Estonia, Konstantin Päts, wrote a letter to Mustafa Kemal Atatürk in nineteen thirty-one with a request to open the embassy in Turkey and Estonia, of Turkey in Estonia.
Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'e ilk ziyaret bin dokuz yüz otuz bir yılında Estonyalı Konstantin Päts tarafından gerçekleştirildi ve aynı zamanda bir mektup yazıldı Sayın Mustafa Kemal Atatürk'e ve iki ülke arasındaki, iki dost ülke arasındaki çalışmalar, dil alanında yapılan çalışmalar da gerçekleştirildi.
He emphasized the need to enhance cultural and linguistic cooperation between our two friendly nations. In September nineteen thirty-five, the first Turkish envoy residing in Estonia presented these credentials.
Aynı zamanda bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Estonyalı ilk
Then the Soviet occupation brutally cut our ties for half a century.
büyük
Our lesson from the Second World War was, a country should never stand alone without allies.
Türk Büyükelçi de aynı zamanda güven mektubunu da sundu. Dolayısıyla iki ülke arasında baktaki ilişkilere baktığımız zaman gerçekten çok önemli müttefikler karşı karşıya.
We are very grateful to Turkey for standing with us throughout this Soviet occupation and never recognizing the Soviet annexation of Estonia.
Dolayısıyla hiçbir ülkenin de tek başına olmaması, müttefiksiz kalmaması çok büyük bir önem taşımaktadır. Hiçbir zaman e, Estonya'daki Sovyet işgalini de Türkiye tanımamıştır, kabul etmemiştir.
The policy of non-recognition is the very backbone of the principle of legal continuity of Estonia.
Bu bizler için gerçekten ikili ilişkilerimizin omurgasını da oluşturuyor ve önümüzdeki süreç içerisinde ilişkilerimizi desteklemeye devam edecek.
In October nineteen ninety-one, diplomatic relations were restored between Estonia and Turkey.
bin dokuz yüz doksan bir yılının Ekim ayında Estonya ve Türkiye arasındaki diplomatik ilişkiler yeniden başlatıldı ve aynı zamanda Şubat ve iki bin bir yılında Ankara'da Estonya Büyükelçiliği açıldı.
In February two thousand one, Embassy of the Republic of Estonia in Turkey was opened in Ankara, and in October same year, Embassy of the Republic of Turkey was opened in Tallinn.
Aynı yılın Ekim ayında Türkiye Cumhuriyeti'nin Estonya'da Tallinn'deki Büyükelçiliği de açılmış oldu.
Like an old Turkish saying says, Dostluk bir ağaçtır, uzun yıllarda büyür.
Eski bir Türk atasözünün de söylediği gibi dostluk
Friendship is a tree, That grows over many years.
bir ağaçtır ve yıllar içerisinde de büyümeye devam eder.
Our cooperation grows new branches. Now, twenty years already, we are committed allies in NATO, the world's strongest alliance, a cornerstone of transatlantic security.
İşbirliğimizin yeni dalları, budakları artık açıyor, karşımıza çıkıyor ve artık bugün Türkiye ve Estonya NATO çerçevesinde müttefikler ve transatlantik güvenlik alanında çalışmalarımızı ortaklaşa bir şekilde devam ettiriyoruz.
We highly appreciate Turkey's contribution to the security of our region and to NATO, as well as your participation in the work of the NATO Cyber Defense Center of Excellence in Tallinn.
Türkiye'nin bölgemizin güvenliğine ve NATO'nun içerisindeki katkısı bizler için çok büyük bir önem taşıyor. Buna ilaveten NATO, Tallinn'deki NATO Siber Savunma Mükemmeliyet Merkezi'nde de üye ülkeler olarak varlığımızı sürdürüyoruz, işbirliğimizi devam ettiriyoruz.
We share the same security concerns and have been supporting each other in good times and in bad.
Bu iki ülke hem iyi zamanlarda hem de kötü zamanlarda birbirini desteklemeye devam ediyor.
You may always count on us, like last year when the devastating earthquake hit Turkey.
Aynen geçen sene gördüğümüz gibi bunun bir başka örneğini de birlikte müşahede ettik.
We immediately deployed our search and rescue team to help with rescue operations in Hatay province.
Türkiye'de yaşanan yıkıcı depremlerin sonrasında hemen Türkiye'deki Hatay'da, Hatay ilindeki arama kurtarma çalışmalarına yönelik bir ekip gönderdik.
Our countries see security as indivisible, requiring a three hundred sixty degree approach.
Buna ilaveten yine iki ülkeye baktığımız zaman üç yüz altmış derecelik bir işbirliği ortaya koyuyoruz.
The fight against terrorism is a crucial part of this, necessary for global and domestic security.
Terörle mücadele zaten iki ülke arasındaki ilişkilerin ve işbirliğinin çok önemli bir parçası. Hem ulusal düzey, e, düzeyde hem de bölgesel düzeyde
This explains why Estonia has the second largest contingent of Allied troops in Iraq in Operation Inherent Resolve, our biggest military contingency abroad.
işbirliğimiz devam ediyor ve Irak'ta yapılan, gerçekleşen operasyonlara baktığımız zaman yine katkı veren ülkeler arasında Estonya'da ikinci e, ülke olarak yer aldı ve gerçekten ciddi bir askeri destek verdi.
Estonia is also participating in different U N and E U peace building missions in Africa and Middle East.
Afrika ve Orta Doğu'da da yine yapılan imar çalışmalarına yönelik katkılarımız var.
Celebrating one hundred years of diplomatic relations and friendship between our countries is a perfect occasion to look forward to the future.
İki ülke arasındaki dostluğun ve diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü yılını kutluyoruz. Bunun çok önemli bir vesile olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle geleceğe yönelik bir bakış ortaya koyabileceğiz.
A sign of increased defense cooperation and cooperation between our defense industries is a purchase from Turkish manufacturers new armored personnel carriers to the Estonian Defense Forces.
Savunma alanındaki işbirliğimiz ve aynı zamanda savunma sanayi alanındaki ortaklaşa yapmış olduğumuz çalışmalar vesilesiyle de Estonya'daki savunma güçlerine Türkiye'den zırhlı araçlar sağlanacak ve ilgili işletmeleri de yarın ziyaret edeceğim.
I'm looking forward to visiting one of these companies tomorrow. Estonia and Turkey are successful trade partners, with the trade volume increasing.
Burada ticaret hacmimize baktığımız zaman bu sayede giderek artıyor.
Last year it was seven hundred and nine million euros, which is double compared to twenty twenty.
yedi yüz dokuz milyon euroluk bir hacme ulaştık. iki bin yirmiye kıyasla iki katına ulaşmış bulunuyor.
Also, trade in services has increased both ways, but there is certainly even more potential.
Ve aynı zamanda tabii iki taraflı olarak artmasını bekliyoruz ve bu artış gerçekleştikçe bir yandan da daha fazla potansiyelimiz olduğunu da söylüyoruz.
We are pleased that almost two thousand Turkish e-residents have registered a company in Estonia.
Yine e, iki, Türkiye, e, Estonya'da kayıt yaptırmış olan, e-ikamet kaydı yaptırmış olan iki bin kişiden bahsediyoruz.
Turkey is a strategic partner for the E U and and a candidate country.
Buna ilaveten şunu ifade etmek lazım.
Estonia has been a firm supporter of the E U enlargement policy, including the accession process with Turkey, and will continue to do so.
Türkiye önemli bir aday ülke, Avrupa Birliği'ne önemli bir aday ülke. Estonya, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği, üyelik sürecini destekliyor.
The dialogue between E U and Turkey is most valuable.
Bu süreci desteklemeye de devam edecek. Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki diyalog çok kıymetli.
Turkey is strategically crucial to the European neighborhood's stability.
Türkiye'nin stratejik olarak Avrupa Birliği komşuluk güvenliği açısından çok önemli olduğunu biliyoruz.
Thus, we strongly support that the E U should continue and deepen the dialogue with
Buna yanı sıra tabii ki Avrupa Birliği Türkiye ile olan diyaloğunu devam ettirmeli ve daha da derinleştirmelidir.
I would like to confirm that I fully agree with President Erdogan's message.
Yine teyit etmek istediğim hususlardan bir tanesi de şu olacak.
I quote, "It is of vital importance for the E U to maintain its relations with our In accordance with the Pacta sunt servanda principles and with a result-oriented approach, avoiding policies and discourses push our relations to a deadlock.
Sayın Erdoğan'ın mesajını tekrar etmek isterim. Gerçekten Avrupa Birliği için ülkemizle ilişkilerini devam ettirmek Avrupa Birliği açısından e, Pacta Sunt Servanda e, çerçevesinde ahde vefa ilkesiyle e, birlikte ilişkilerin yürütülmesi hayati bir önem taşımaktadır. Ancak bu şekilde pek çok e, açmaz aşılabilir.
You delivered on your Europe Day speech.
Avrupa Günü'ndeki konuşmanızdan alıntı yapmak istedim.
We acknowledge the enormous effort of Turkey by hosting the largest refugee population in the world.
Türkiye'nin aynı zamanda dünyadaki en büyük mülteci nüfusa ev sahipliği yaptığını biliyoruz.
Turkey is a very important partner for the E U regarding migration.
Türkiye, Avrupa Birliği için önemli bir partner göç konusunda.
Estonia has been a long-term donor to provide relief for Syrian refugees in neighborhood countries, including Turkey.
Estonya uzun süredir Suriyeli mültecilerin komşu ülkelerde desteklenebilmesi açısından ve Türkiye'de desteklenebilmesi açısından donör ülkeler arasında yer alıyor.
I would also like to say a few words regarding the ongoing Russia's aggression to Ukraine.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik devam eden e, saldırganlığı açısından da gerekli görüşmelerimizi gerçekleştirdik.
Russia's brutal full-scale war against Ukraine is continuing for a third.
Ukrayna'ya karşı e, başlatmış olduğu Rusya'nın tam teşekküllü savaşı üçüncü yılında da devam ediyor.
The outcome of this war will have a profound effect on the foundation of not only European but also global security architecture.
Bir yandan sadece Avrupa bölgesinde değil ama aynı zamanda küresel güvenlik mimarisi açısından son derece derin etkiler ortaya koyuyor.
For Estonia, it is an existential question. The military and humanitarian aid Turkey has delivered to Ukraine have been crucial to, to ensure Ukraine's survival.
Dolayısıyla Ukrayna'nın varlığını sürdürmesi hepimizin için çok önemli. Bu çerçevede Ukrayna'nın varlığını sürdürmesine yönelik olarak ayakta kalması için Türkiye'nin de desteği çok, çok önemlidir.
Estonia has set a goal to provide at least zero point two five percent of our G D P to support Ukraine until victory and beyond.
Yine gayri safi yurt içi hasılamızın yüzde sıfır nokta yirmi beşi oranında bir katkı sağlıyoruz biz de Ukrayna'ya.
For us, ultimate goal is to respect the U N Charter, to ensure Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Birleşmiş Milletler Şartı çerçevesinde Ukrayna'nın e, toprak bütünlüğü ve egemenliğinin sağlanması hep, hepimiz için çok büyük bir önem taşıyor.
Also, discrediting aggression as a tool of statecraft, returning, returning the deported Ukrainian children and accountability, bringing the aggressors to justice.
Ayrıca yine burada Ukrayna'dan kaçırılan çocukların tekrar ailelerine döndürülmesi ve yine ad-, suçluların adalet önünde hesap vermesi çok önemli.
If we fail to stop Russia now in Ukraine, its appetite for aggression will only grow.
Rusya'nın Ukrayna'da durdurulmaması halinde Rusya'nın saldırganlık açısından iştahı giderek daha da artacaktır.
We should not forget that Russian aggression against Ukraine has lasted already ten years. For ten years, I would like to thank Turkey for firmly condemning the occupation of Crimea in two thousand fourteen.
Neredeyse on yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede ben Türkiye'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Kırım'ın iki bin on dört yılında işgalini, ilhakını kınamıştı ve kabul etmemişti Türkiye.
Also thank you for all your efforts regarding the Black Sea Grain Initiative. It's very unfortunate that Russia is militarizing the Black Sea to stabilize its global economy by stealing Ukrainian grain, using food shortages as a weapon, driving up global inflation.
Bunun yanı sıra yine Karadeniz tahıl girişimi açısından da Türkiye'nin yapmış olduğu katkılar çok önemliydi, çok kıymetliydi. Ukrayna'nın tahılını çalarak burada ekonomiyi e, zor duruma sokmaya çalışmaktadır.
Then spreading this false narrative about false deterioration of the global food security situation, whereas it is in Russia's war of aggression against Ukraine that hinders food export to global market.
Enflasyonu artırmaya çalışmaktadır Rusya. Dolayısıyla bu çabalar engellenmelidir. Yine küresel gıda güvenliği açısından da bu girişim, tahıl girişimi çok önemliydi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik başlatmış olduğu savaş aynı zamanda dünya çapında da gıda güvenliğini tehdit etmiştir.
Russia started the war and Russia can win. We must continue to keep a united front and stand against aggression and its narrative.
Dolayısıyla burada birlikte bu cephede varlığımızı devam ettirmeliyiz, yan yana durmaya devam ettirmeliyiz ve Rusya'nın bu anlamda ortaya koymuş olduğu Birleşmiş Milletler Şartı ihlallerine yönelik de gerekli tepkiyi vermeliyiz.
Russia's actions blunt violation of U N Charter. This year, NATO celebrates its seventy-fifth anniversary.
NATO bu sene yetmiş beşinci yıl dönümünü kutluyor.
Washington Summit has to deliver a strong decision and support package for Ukraine, a future member of NATO, also countering the threat from Russia as well as terrorism and strengthening our own defense against all threats.
Washington zirvesinde çok önemli mesajlar, mesajlar verilmeli. Ukrayna'ya destek mesajı tekrarlanmalı. Bu çerçevede aynı zamanda Rusya'nın ortaya koymuş olduğu bu fiillerin bir e, terör eylemi olduğunun da altı çizilmelidir.
I am pleased that most allies have increased defense spending.
Burada çok pek çok müttefikin aslında bu alanda yapmış olduğu harcamanın artırılması bizi memnun ediyor.
Estonia is today spending three point two percent already. NATO has to be visibly strong and competitive in NATO, with collective defense plans in place and with necessary capabilities and forces behind it.
Estonya'da aynı şekilde bu alanda NATO yönelik vermiş olduğu katkıları yüzde üç nokta iki oranında artırmış bulunuyor. Burada çok önemli kabiliyetler ve güçler var.
Russia charges NATO by its action, not by its statements.
Dolayısıyla Ukrayna'nın da desteklenmesi, hepimizin bu alanda güçlü olmamız çok önemli.
And only real military strength deters Russia.
Burada askeri bir güç ile Rusya'yı
Estonia is deeply concerned about the situation in the Middle East.
yenebiliriz. Bu çerçevede yine Orta Doğu'daki durumu da konuştuk.
We support finding a quick political solution to the current crisis.
Burada hızlı bir siyasi çözüme ihtiyaç olduğunu müşahede ettik ve konuştuk, ifade ettik.
We are saddened by the humanitarian situation in Gaza, where the Rafah ground offensive has increased the urgent need for assistance.
Gazze'deki insani durum ve yine e, Refah bölgesine yönelik başlatılan e, saldırı sonrasında buradaki insani yardıma olan ihtiyaç giderek artıyor.
We have repeated, repeatedly emphasized Israel's obligation to ensure safe and unimpeded humanitarian access to Gaza.
Devamlı surette İsrail'in yükümlülüklerinin altını çizdik ve aynı zamanda e, kesintisiz bir şekilde, engellenmeyen bir şekilde, engelsiz bir şekilde buradaki insani yardımın Filistin'e ulaştırılması gerekiyor.
Estonia has constantly supported a two-state solution. We emphasized this at the U N General Assembly by supporting the resolution calling for full membership of Palestine in the U N and granting of additional rights to Palestine in the U N General Assembly.
Birleşmiş Milletler e, Genel Kurulu'nda Filistin'in Birleşmiş Milletler'e tam üyeliğini destekledik ve aynı zamanda yine Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'e daha fazla hakların verilmesi konusunda da desteğimizi yineledik.
In addition, we supported similar resolution at the recent U H F Summit. We have provided assistance to the United Nations Relief and Works Agency for Palestine refugees in the nearby East for more than a decade, and now, in response to the ongoing and unprecedented escalation of conflict, Estonia continues to provide aid to the most vulnerable in need in Gaza Strip through international humanitarian aid organizations.
Birleşmiş Milletler'in Filistinli mültecilere e, yönelik çalışmalarını sürdüren, yardımını destekleyen organizasyonuna yönelik de desteğimizi devam ettiriyoruz. Gerçekten burada yaşanan çatışma daha önce eşi benzeri görülmemiş bir boyutta devam ediyor ve özellikle de Gazze şeridinde en çok insan, e, uluslararası yardıma ihtiyaç duyan, insani yardıma ihtiyaç duyan kişilere bu yardımın bir an evvel ulaştırılması gerekiyor.
Dear friends, Turkey is an attractive and popular destination for
Çok değerli dostlarım, e, Estonyalıların e, dostu olarak görüyorum Türkiye'yi.
I myself visited Turkey several times and very much praise your hospitality and cuisine.
Ben Türkiye'yi pek çok kez ziyaret ettim ve özellikle de e, ev sahipliğiniz ve Türk mutfağından övgüyle bahsetmek isterim.
It is impossible to leave this place without gaining weight.
Buradan e, kilo almadan ayrılmak mümkün değil.
Your country is rich with beautiful surroundings, and Turkish nature provides a different paradise in every corner of the country.
Türkiye'den kilo almadan ayrılmak mümkün değil. Son derece güzel bir ülkeniz var. Harika bir doğası var. Bir cennet ülkenin her köşesi.
I still have to climb up Mount Agri, so I am sure I will return.
Yine Ağrı Dağı'na da halen çıkmam, tırmanmam gerekiyor.
May our enduring friendship continue to inspire collaboration, peace and prosperity, and mutual respect for generations to come.
Bunu da henüz e, yapmadım. Dolayısıyla bunu da sabırsızlıkla bekliyorum. Barış, refah ve aynı zamanda karşılıklı saygı çerçevesinde eminim iki ülke arasındaki dostluk devam edecektir.
Here's another century of strong and harmonious cooperation between our nations.
Son derece güzel ve uyumlu bir işbirliği yüz yıldır devam ediyor iki ülke arasında.
Thank you. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.